Bizim Çilek Kız'ın yaşamındaki yeni bir güne hoş geldiniz. Ama ne gün! Erkenden kalktı. Hemen işe koyuldu. Önemli bir gündü. Bekleyin ve görün.
Smile a sunny morning. La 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 la. La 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 la.
Postacı! Salyangoz postacınız geldi.
Aa, önemli görünüyor.
Özel. Hem de çok özel. Çok özel bir ulak efendim. Çok özel. Çok özel bir ulak.
Ah tanrım. Ama ama bu mektup gönderileli tam altı hafta olmuş.
Ee, şey, postacınız birazcık yavaş iyi.
Au! Pastam beğenilmiş, yaşasın. Büyük pasta yarışmasındaki iki finalistten biri olarak ben seçilmişim.
Oo la la.
Ve birincilik ödülü açılır kapanır bir ev olacakmış. <laughs> Aa, böyle bir evi hayal etmek bile çok güzel. Bütün arkadaşlarım çok sevinecek ama... Ama yarışmanın tarihi bugün. Büyük Elma Kenti'nde yapılacakmış. Hazırlanacak bile vaktim yok. Üstelik televizyondan da yayınlanacak. Oh, zamanında orada olmam imkansız. Ama olabilir. Aa, aferin benim cici kedim. Aferin sana.
Evet, eğer mektupta ne yazdığını hatırlıyorsanız Çilek iki yarışçıdan biriydi. Diğeri kim tahmin edin? Nemrut, beceriksiz ve karga sesli aşçımız.
Pasta yarışmamızın iki finalistinden biri siz seçildiniz. Pa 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 pa. Şanslı beri ben. Sahibim Büyük Elma Kenti'ne yarışmaya gidiyor. Benim meyveli kurabiyelerimin üstüne yoktur. <laughs> Hayt. Ne dersin? Sen tatmıştın ha? <laughs> Evet, düşünüyorum da bu büyük ödül benim olmalı. O zaman yarışmaya bir tek ben katılmalıyım. Koru kendini çilek çocuk, geliyorum. <laughs> Hay. Aha işte. Geliyorum. <laughs>
Aa, bak. Diş fırçam, çileklerim, otel rezervasyonum ve, ve de kapıyı kilitlemeyi unutmamalı. Binlerce iş var.
What a day, hip hooray. She got a special letter and she's on her way. Bouncy as a bubble of champagne. Gotta catch the very first plane. Off she goes, whoop-dee-dee.
She's gonna be a winner, you just wait and see. We'll be saying that we knew her when. No doubt about it, she's a perfect ten. Just wait and see, Miss Strawberry will soon be sitting pretty. Golly gee, a strawberry will be the toast of Big Apple City. Strawberry toast in Big Apple City. What a day, hip hooray. Nothing's gonna stop her now, she's on her way. Proud to say that she was once our pal, but it really couldn't happen. No, it really couldn't happen. It really couldn't happen. It really couldn't happen to a nicer, nicer guy. Hip hooray.
Huu. <laughs> Bazen uzay roketi gibi hızlı oluyorlar bunlar. <laughs> Çilek Çocuk ve arkadaşları Büyük Elma Kenti'ne kalkan son uçağa yetişmeliler. Aynı zamanda Büyük Elma Kenti'ne giden tek uçak. Çünkü Çilek Ülkesi Hava Yolları'nın sadece bir tane kelebeği var. Ve hepsi bu.
Uçağınız geldi. Şimdi uçuşa hazır. Yolcumuz Çilek Çocuk hazır.
Aa, hepinizi çok özleyeceğim. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Güle güle çiçek kız.
Kemerinizi bağlayın.
Aa, kelebek o.
Evet, işte sizi durdurdum. Kendi yaptığım müthiş bir icadım. Buradan hiçbir yere kıpırdayamayacaksınız. <laughs>
Aa, bana bak, seninle dost olduğumuzu sanıyordum.
Ha, öyle mi? Ama yarışmadaki büyük ödül mutlaka benim olmalı. Hoşça kal, bay bay. Büyük Elma kentine gittiğimde sana mektup yollarım canım. <laughs>
Şimdi ne yapacağız?
Güzel bir şey hayal edersem çok güçlenirim. Beynin vücuda etkisidir bu. <laughs>
Dur bakalım. Şunu bir düşün. Büyük, soğuk bir kase çilekli dondurma. <laughs>
Ne kadar büyük?
Çok büyük.
Ne kadar soğuk?
Buz gibi. Harika.
<laughs>
<laughs> Merhaba.
Merhaba. Yolunuz açık olsun. Bir an önce gidin Büyük Elma Kenti'ne.
Tough, wise, and witty is ready and waiting for you. Golden and gritty, world's greatest city. Here all your dreams will come true.
Büyük Elma Oteli. Umarım, umarım rezervasyonda bir sorun çıkmaz.
Rezervasyon? Hmm. Ah, Çilek Kız adına bir rezervasyon yapılmamış efendim.
Aa, ama, ama olmalı. Ben nerede uyuyacağım peki?
Hmm, en az bir hafta önce yaptırmanız gerekiyordu. Yapılacak hiçbir şey yok. <laughs> Ben kim miyim? Ha, bir bakalım. Dünyanın en iyi elmalı turtalarını yapan adamım. <laughs> Tap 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 tap. Hop hop. Hmm.
Beşinci Büyük Cadde. Ah! Ah! Ah, Bebek Park. Ah, ağaçlar bana evi hatırlattı. Romantik Park. Ah! Wow, burası harika işte.
Özür dilerim. Görüntümü kapatıyorsunuz.
Aa, pek anlayamadım.
Resmini çizdiğim şeyi göremiyorum.
Aa, özür dilerim. Siz sanatçı mısınız?
Evet.
Ünlü müsünüz?
İsmim Orange Blossom. Daha önce duydun mu?
Hayır.
Hmm, demek ki ünlü değilim.
Hmm, üzgünüm. Benim adım Çilek Kız. Büyük pasta yarışmasının finaline kaldım ve televizyonda görüneceğim.
Belki benim resmim de televizyona çıkar.
Aa, bu bir deniz resmi değil mi? Oh.
Evet, bir deniz resmi.
Aa, ama sen şu anda parktasın öyle değil mi?
Geçen hafta deniz kenarındaydım. Ama resime vakit bulamadım. Şimdi kafamda gelecek haftaki resmim. Bu park olacak.
<laughs> Ay, çok komik. <laughs> Seni çok sevdim.
<laughs> Daha önce kimse Kimse bana böyle bir şey demedi. Ben de seni sevdim dostum. Güzel bir şarkı söyleyelim mi?
Tabii.
What's your name? How you do? You're alone. I am too. You like me? I like you. What's to do? Let's be friends. Got a doll? I do too. Go to school? I do too. Like to play? I do too. I like you. Let's be friends. New friends, true friends, good times and blue friends. New friends will someday grow old. But a friend who has friends can never, never grow cold. Like to sing, just like me. On a swing, just like me. In the spring, just like me. You like me, let's be friends. As a friend, I can see you're not you, I'm not me. From now on, we're a we, we're a we, and we're friends.
Büyük Elma kentinde mi yaşıyorsun?
Evet. Şehir merkezinde. İspanyolların mahallesinde.
Aa! Ben bir kasabalıyım.
Benimle kalmak ister misin?
Ha?
Sana bir yer buluruz nasıl olsa. Hadi gel.
Ne zaman yeşil yanacak? Hala karşıya geçemedik.
Metroya binebilmemiz için buradan karşı kaldırıma geçmemiz lazım.
<laughs> Ama ışıklar hiç değişmeyecek. Çünkü trafik lambasının elektrik kablolarını kesiverdim. Hiçbir zaman yeşil yanmayacak. <laughs>
Nasıl gideceğiz İspanyol mahallesine?
Eh, karamba. Birisi bana söyleyebilir mi? Burası Acapulco mu?
Hayır. Burası Büyük Elma kenti.
Ama şimdi ne yapacağım ben? Uyuyacak yerim bile yok. Elma Büyük kentinde kimseyi tanımıyorum.
Büyük Elma.
Her neyse.
Aa, neden bizimle İspanyol mahallesinde kalmıyorsun?
İspanyol mahallesi mi? Belki Acapulco gibidir. Güneşli bir sahil kenti gibi. Hadi gidelim.
Gidemeyiz. Işıklar değişmiyor. Metroya binmemiz lazım.
Kim demiş? Ben Tomali Dimo. Sizi kendi metromdan mahallenize götüreceğim. Beni izleyin çocuklar. Evet gidiyoruz.
Yepyeni bir metro tüneli.
Yepyeni bir metro tüneli.
İşte geldim yine ben. Karşınızdayım. Yarışmaya kadar daha çok var nasıl olsa. Yarışma salonuna gideceğim. Hı hı.
Oh. Au, karşıya geçemiyorum. Ne yapacağım şimdi ben? Ay! Ah, eh. Ver şu balonları bana. Ha, çilek kız, bu yarışmayı kazanamayacaksın. Daha yapacaklarım bitmedi.
Evet, on dakika sonra Cherry Lane'de İspanyol Mahallesi'nin tam ortasında.
Geldik. İspanyol Mahallesi.
Mahallemize hoş geldin. Seni insanlarla tanıştırayım. Burada sarışın bir kız var. Çok güzel bir model.
Bir dakika geliyorum. Ayna ayna söyle bana, kim en güzel dünyada? Tabii ki sensin limon kız. <laughs> Çok mutluyum. Girin, girin.
Limon kız, arkadaşım Çilek kız.
Oh, çok memnun oldum.
Ben de. Arkadaşım ünlü bir model olduğunu söyledi senin.
Aa, evet. Hiç beni daha önce gördün mü? Mutlaka beğenmişsindir.
Nerede?
Evet, annemin dergisinde, kardeşimin sinemasında ayrıca tanıdığımız bir sürü ajan sahibi var.
Tamam Limon kız, onu Tien Honi ile de tanıştıracağım. Tien Honi önemli bir bilim adamıdır. Buraya Londra, İngiltere'den geldi.
Kim o?
Tien, seni arkadaşım Çilek Kız'la tanıştırayım.
Çok memnun oldum.
Güzel. Ben de. Ben de çok memnun oldum.
Çilek Kız televizyondaki bir yarışma için geldi.
Anladım. Göster kendini. Kazanacaksın.
Teşekkürler.
Ve son olarak sana tanıştıracağım elma çocuk daha bir bebek.
Oo, yalnız başına yaşayan çok sevimli bir bebek. Merhaba canım. Merhaba diyebilir misin? <laughs> Ne diyebiliyorsun?
Çevremizi temiz tutalım.
Aa!
Sadece, sadece birkaç kelime bilir ama hepsi de önemli şeylerdir.
Arkadaşlık, kardeşlik.
Aman tanrım. Aa! Senin tavşanın da mı var?
Ona tavşan deme lütfen.
Onun ismi Hapsılak. Elma çocuk ve Hapsılak beraber yaşarlar.
İşte böyle.
Burası gerçekten harika bir yer. Bütün arkadaşlarını çok sevdim, çok.
Benim bir fikrim var.
Benim de güzelliğim var.
Mutluluk.
Bir gezintiye çıkmaya ne dersiniz? Arabacı! Arabacı!
Şimdi televizyon stüdyosuna bir göz atalım isterseniz. Stüdyoda her şeyden sorumlu olan kişi Bay Coconut Work. Tek başına televizyon.
Yayında! Büyük Elma Kenti'nden sizlere pasta yarışmasını sunuyoruz. İşte finalistler. Çilek Kız ve Elmalı Turtası Puki Payki. Ve yarışmanın jürisi de Coco Nutwork. Yeah, Coco. Teşekkürler, teşekkürler. E çok güzel. Fırınlarınızı kontrol edin.
Ha, benimki hazır bile.
Aa, benimki buzla kaplı. Fırından çok bir buzdolabına benziyor.
<laughs>
Evet. Hemen bir bilim adamına ihtiyacımız var. Evet.
Kolaysa bulun bakalım. <laughs>
Tien, sen bilim adamısın.
Evet, bir bakalım. Nesi varmış? Şimdi bak bakalım.
Harika olmuş. <laughs>
O zaman tamam. Hadi bakalım.
Na na na, ben senden hızlıyım. Benim karışımım çoktan hazır ve kısa süre sonra da nefis bir şekilde pişmiş olacak. Ohohay. Hmm, bugünlerde herkes bir tuhaf. Hadi bakalım Çilek Kız, hazırlamaya başlasana pastanı.
Ha, biri tüm malzemelerimi değiştirmiş. Süt yerine pis su var. Pasta aletlerimin yerine bir sürü tamir aleti. Kabartma tozu yerine çimento ve çileklerimin yerine şişe mantarları. Olamaz. Birileri hemen süper Markete gitmek zorunda hemen.
Karamba! Çilek kıza yardım etmeliyiz çocuklar.
Zamanında gelip sana yardım edemeyecekler canım.
<laughs> Hiçbir zaman olmaz deme bak.
Geciktiğimiz için özür dileriz. Süpermarkete uğramak zorundaydık.
Şimdi nefis çilekli pastamı yapmanın zamanı geldi.
Kahretsin! Ama onlara yapacaklarım daha bitmedi. Gözlerime bak bakayım. Bana bak, gözlerime bak. Yavaşça uyuyorsun. Uyu! Ha, Kolar abi pastaları. Dünyanın en güzel şeyidir. Kesinlikle en iyisi. Kolar abi pastaları kazandı. Anladın mı beni? Kolar abi.
Kolar abi pasta kazandı.
Ama, ama, ama daha benim pastamı tatmadınız ki.
Ha, lüzum yok. Ben kazandım. Öyle değil mi canım? Hı hı.
Ee, evet.
<laughs> Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Peki, ver onu bana.
Bir dakika. Birincilik ödülü olan bu güzel ev, New Jersey ormanlarındaki birinci kalite ağaçlardan yapılmıştır. Evimizin kapılarını açtığınızda birçok farklı bölümle, kullanışlı bölümle karşılaşabilirsiniz.
Bu adil değil.
Bu çok kötü.
Böyle şey olmaz.
Bu hile.
Ay, yarışma hiç de adil değil.
Arkadaşlar, size bir konuşma yapmak istiyorum. Ben buraya herkese pastamı tanıtmak için geldim. Ödül için değil.
Ama kazanan Kolorado pastalarını tatmadı bile.
Evet. Haklısın. E, doktor çağırın, ambulans çağırın, birisi yardım etsin.
Herkesi çağırın. Hmm, şunu bir tadın bakalım.
Lütfen efendim.
Oh, harika! Çilek kızın pastası kazandı. Bu ev artık senin Çilek Kız.
<laughs> Teşekkürler. Çok teşekkürler. Teşekkürler.
<laughs> Evet, Çilek Kız sadece yarışmayı kazanmadı. Ayrıca Bay Coconut nefis bir iş teklifinde bulundu ona.
Kendi televizyon programımı yapmamı istiyorsunuz, öyle mi?
Evet, düşünebiliyorum. İşte karşınızda Çilek Show. Bir anda çok ünlü birisi olacaksın.
Aa, çok gururlandım Bay Nutworth. Çok gururlandım. Harika.
Berbat! Sadece kaybetmedim, bir de televizyonda bu kızı seyretmek zorunda kaldım. İnanamıyorum.
Evet, kabul ettin mi?
Şey, düşündüm ama... Ben Çilek kasabası, evim ve arkadaşlarımı özlüyorum. Hepsi beni çok özlemişler.
Ben de onları çok çok özledim. Ve bir an önce evime dönmek istiyorum. <laughs> Aa, bilmiyorum. Kasabamı çok özledim. Evime dönmek istiyorum.
Ya karar verdik. Biz de çocuklar seninle birlikte olmak istiyoruz.
Aa, buna çok sevindim. Böylece giderken kimseyi bırakmayacağım. Harika.
E, benim dışımda... E, ben de gitmek istiyorum. Bu işi bırakacağım. Sizinle birlikte Çilek kasabasında yaşamak istiyorum. Artık ben de özgür olmak istiyorum.
Ama programınız ne olacak Bay Nutwork?
Ee, e, kaybettiğim için sana bir ceza vereceğim. Bundan sonra televizyonun müdürü sensin ve her şeyden sorumlusun.
Ay ya! Müdür mü? Ah! Ay hayır istemiyorum, bu sorumluluk çok kötü. Oho, istemiyorum hiçbir şey, hiçbir şey. Ah!
Ve böylece hepsi Çilek kasabasına gitmek için yola koyuldular.
Where nothing is planned and folks give a hand with plenty of time to dream. Strawberry Land is a dream.